Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Herkese merhaba. Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Herkese merhaba. Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma hoş geldiniz. Bu size çektiğim ilk vlog. Herkese merhaba. Ah, sonunda yaptım. Herkese <laughs> sonunda yaptım. Sonunda başladım. Sonunda istediklerime bir adım da olsa. Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ya ilk adımı atmak çok önemli. Mesela şu an video çekiyorum ama tamamen doğaçlama. Şu an aklıma ne gelirse her şeyi söyleyebilirim. Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. 21 Ocak 2016'dan beri tam 80 tane video çektim ve beni toplam 110 milyon kez tamı tamına 350 dakika boyunca izlediniz. %90 Türkiye'den olmak üzere beni nerede olursanız olun izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Çünkü sizin sayenizde tam 1 milyon aboneye ulaştım. Evet, bu konuşmayı yapmadan önce aslında bir konuşma hazırlamıştım. Fakat buraya oturduğum an hepsi uçup gitti. İlk defa böyle duygusal bir konuşma yapacağım için de biraz daha farklı böyle bir heyecan var içimde. Beni hangi günden, hangi videomdan beri takip ediyorsunuz bilmiyorum ama mesela şu an bile bu videoyu çekerken hala ilk gün o videomu çekerken ki aynı heyecanda devam ediyorum. Gördüğünüz gibi de elim kolum hiçbir zaman durmuyor. YouTube'a başlarken kendime bir söz verdim. Hep üreteceğim diye. Çünkü beni çok sevdiğinizi biliyorum. Bu yüzden de bu sevginizin karşılığını en iyi nasıl verebilirim diye düşündüm, düşündüm ve şuna karar verdim. Her gün yeni şeyler üreterek. Birçoğunuzun beni Enes sayesinde tanıdığını biliyorum. İlk zamanlar hızla abonem artarken bayağı böyle bir korkuyordum. Çünkü düşünsenize hiç tanımadığınız insanlar sizi takip ediyor ve bu rakamlar hani böyle 10 kişi falan değil. 50 bin, 100 bin, 200 bin, bunlar korkutucu rakamlar. Bana şu şekilde geri dönüş yaptılar. Küfürler, hakaretler, hiç duymadığım garip garip laflar falan. O zamanlar benim için çok zor geçti. Sonra beni gerçekten seven insanların sevgisini daha da hissetmeye, daha da fark etmeye ve çoğalmaya başladıkça sadece onlara odaklandım. O kötü yorumlara, hakaretleri böyle arkama alıp sadece önüme baktım. Daha bilgisayar kullanmasını bile doğru düzgün bilmezken kendimi garip garip korkutucu montaj programlarıyla baş başayken buldum mesela. Elimden hiçbir şey gelmiyor. Video düzenlemeye çalışıyorum. Dediğim gibi bir de bilgisayar başına vakit geçirmeyi hiç sevmeyen birisi için montaj yapmak çok zor. Tabii günler geçti, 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 geçti. Montajda oydu buydu hepsini öğrendim ve her geçen gün kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Zaten önemli olan da bu. Her zaman elimden gelenin en iyisinin daha fazlasını yapmaya çalıştım ve zaten bir yıl oldu. Tam Ocak ayı benim YouTube'a başladığım aydı.
Dediğim gibi bir yıl oldu ve önemli olan da her zaman bence insanın kendisini geliştirmesi. Mesela ilk videomla şu anki çektiğim video arasında, montajı arasında dağlar kadar fark var. Bunu siz de çok iyi görüyorsunuzdur, biliyorsunuzdur illaki. Sizin bana karşı bu kadar büyük sevginiz beni hep motive etti ve bu yüzden de hep daha iyi şeyler yapmaya çalıştım. Sizi gerçekten seviyorum. Çünkü siz de beni çok seviyorsunuz ve bu sevgiyi böyle hissettikçe daha da bir şeyler çoğalıyor ve daha güzel yerlere geliyoruz. Sizin bana karşı olan sevginiz o kadar güzel ki saatlerce bu fotoğraflar için emek veriyorsunuz ve benim görmem için her zaman uğraşıyorsunuz. Bazen üzüldüğünüzü görüyorum. Benim için yaptığınız, hazırladığınız fotoğrafları, videoları görmediğimi düşünüyorsunuz. Bilmediğiniz bir şey var. Aslında hepsini görüyorum ve elimden geldiğince her birinizin hazırladığı şeyleri beğenmeye çalışıyorum. Bunlar beni mutlu eden şeyler. Siz iyi ki varsınız. Ben her zaman beni seven insanlara odaklandım. Ne yaparsam yapayım sizin için uğraştım. Sizin yaptığınız onlarca güzel yorumlar, dilek mesajları bana her zaman güç verdi. Benim sizi her zaman sevdiğimi ve yanınızda olduğumu biliyorsunuz. Siz de beni sevin, her zaman bana destek verin. İlk videomda da bunu söylemiştim. 1 milyon aboneye özel videomda da bunu söylüyorum. Beni her zaman desteklediğiniz kadar varım. O yüzden şimdi diyorum ki iyi ki hayatıma girdiniz. Buradan hepinize öpücükler, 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 öpücükler. 1 milyon abone diye kendi kendime şu an kutladım. <laughs>